Hoş geldiniz, ben Kutay Erten. Bugün sizlere yurt dışına neden gitmelisin adlı konuyu konuşacağız. Videoya başlamadan önce umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Yurt dışına turist olarak da gidebilirsin. İlla orada kalmalısın demiyorum. Ama git bir gör. Sadece kendi ülkende sınırlı kalma. Yurt dışına çıkmak size özgüven katar. Farklı kişilerle tanışırsın. Farklı yerler görürsün. Farklı kültürler tanırsın. Bunların hepsi senin için iyi bir şeydir. Çok iyi tecrübe edinirsin. Hiç bilmediğin bir dilde kendini anlatmaya çalışırsın. Ailenden, arkadaşlarından ve vatanından uzakta kalmak size kendinizi ve çevrenizi tanıma fırsatı verir. Neyi sevip sevmediğini anlarsın. Bunların hepsi bir araya geldiğinde kendinize olan güveniniz ve özgüven duygunuz artar. Başka bir dilde konuşmak insana çok farklı duygular hissettirir. Dünyaya daha farklı, daha geniş bir perspektiften bakarsın. Tek başına her şeyin nasıl üstesinden gelebileceğini anlarsın. Çünkü yaşadığın birçok zor durumda kendini ayakta tutmuş ve karakterini sağlam bir şekilde inşa etmişsindir. Dünyada sadece Türkiye'nin olmadığını fark edin. Meraklı olun. Meraklı olmak her şeyin başlangıcıdır.
I'm a very uh, curious man.